Büyük ve kapsamlı projelere imza atan Yapsan İnşaat ve Zen Grup ortaklığıyla yeni mahallenin en prestijli kentsel dönüşüm projesi Nora Life konutlarını hayata geçirdi. yirmi dört saat kayıt altına alınan güvenlik kameraları ile güvendesiniz. Maksimum huzur, konfor ve mutluluk ortamı oluşturmak öncelikli hedefimiz olmuştur. yüz on altı metrekare net kullanım alanına sahip üç artı bir daireler, yüz elli altı metrekare ve yüz seksen bir metrekare net kullanım alanına sahip iki farklı tipte dört artı bir dairelerde sevdiklerinizle birlikte kaliteli zaman geçireceksiniz. Oturma odasında ailenizle mutlu dakikalar geçireceğiniz sıcacık bir yuva. Eğlenceli ve kaliteli zaman geçirebileceğiniz çok geniş yeni mekanınızda ailece mutfaktan çıkmak istemeyeceksiniz. Rahat, konforlu ve aydınlık odalarıyla, estetik mimari yapısıyla, her köşesini zevkle döşeyebileceğiniz tasarımıyla Nora Life konutlarında yaşamanın ayrıcalığını hissedin. Giyinme ve ebeveyn banyosuna sahip yatak odasıyla adımınızı attığınız her yerde kaliteyi bulacaksınız. Size muhteşem bir yaşam alanı sunan Nora Life konutları aynı zamanda günden güne değerini artıracak yüzde bir K D V oranıyla yatırım fırsatını da beraberinde sunuyor. Ankara'nın eşsiz manzarası ile keyifle kahvenizi yudumlarken sıcacık sohbetinizle günün yorgunluğunu atacaksınız. Hayalleriniz Nora Life ile hayat bulsun.